Eşref. Eşref hücresinden kaçmış, şu an bütün adamları öldürüyor.
Ne? Siz hepiniz Eşref'ten!
Arkadaşlar herkese selamlar. 2026'dan selamlar. Yeni yılınızı kutluyorum herkesin.
Adam bir günü değil. Yılbaşı zaten gavurun icadı.
Öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerinizi diliyorum.
Sen de hacı oldun, cevap veriyorsun.
Kardeşimle birlikte tekrardan videolar atmaya, tekrardan videolar paylaşmaya geri döndük kardeşimle birlikte. Birbirimize
Birbirimize takacağız ya, bizde üçüncü kişi var.
Ayrıyetten cihaz aldık iki tane. Kardeşime Poco X6 Pro aldım Android sevdiği için. Ben de 14 Pro kullanıyorum arkadaşlar. Bugün bu videomuzda tanıtım videosu olacak. Kısa bir video olarak düşünüyorum. Aldığım hesapta başlayalım isterseniz. Ben yani şu anlık bir kısa bir konuşma yapmak istiyorum bundan öncelikle. Arkadaşlar 2025'in başlangıcında çok güzel videolar paylaştık. Çok güzel yerlere geldik. Hatta biraz sessiz olayım. Biraz ekleme yaparım buraya güzel videoların. Şu an sessiz kalacağım. Güzel videoları sizle birlikte sunuyorum. Gördüğünüz kadarıyla güzel videolar paylaştık. Güzel anılar ettik. Güzel dostluklar kazandık. Güzel yerlere geldik. Sizin sayenizde bize verdiğiniz desteklerden ötürü çok teşekkür ederiz şu anda. Şu anda tekrardan döndük arkadaşlar. Yeni yılın ilk gününde yeni videosuz bırakmayalım dedik. Kardeşimle birlikte çok istekliyiz, arzuluyuz. Çok iyi yerlere gelmeyi düşünüyoruz. Öncelikle Mehmet selam ver bakalım herkese. Selamünaleyküm. <laughs> Sessiz olma, konuşursan daha iyi olur. Tekrardan geri döndük. Tabii ki de kardeşim de size bir selam var. Dediğim gibi kısa bir video olsun. <clears throat> Hesapları tanıtalım size. Öncelikle kardeşimi davet edeyim. Bir saniye. Kardeşim bir gelsin. Onun hesabını da bir görelim. Eski hesaplarımız gerçekten çok çok kötüydü arkadaşlar. Hani size hitap etmek adına tabii ki de daha bir hesaba ihtiyaç duyduk kardeşimle birlikte. İlk öncelikle kendi hesabımla başlayayım. Bu sezon bayağı bir nasıl diyeyim, kastık biraz, hesapta oynadım. 200 maç attım arkadaşlar. Dediğim gibi 120 FPS'e de yeni geçtim 14 Pro. Kardeşimde de 120 FPS var. Poco X6 Pro. Dediğim gibi 120 FPS'e yeni geçtik. Yeni yeni alışıyoruz. Elimiz ısınıyor. Hesabım da bu şekilde arkadaşlar. İsmini de Başbuğ koydum. Bildiğiniz üzere zaten benim nickim buydu. Kardeşim de gördüğünüz gibi Başbuğ Junior. <laughs> Benim de küçük kardeşim olduğu için. <laughs> Neyse her neyse. İlk öncelikle silahlardan başlıyorum arkadaşlar hesabın. Şöyle hızlı hızlı tanıtmak istiyorum size. Arkadaşlar bir maskaramız var 7 seviye.
Sağ komutanı AVM'miz var. Bu çok güzel bir AVM. Keşke bunu biraz daha fullleyebilsek. Kullanırız, fullleriz, sıkıntı yok. M700'ümüz 4 level. Kar 98 var bir tane. Tavamız var. M200'ümüz var. UMP'miz var. M24'ü yeni ben 4 yaptım arkadaşlar. Bir ay oldu hesapları alalı arkadaşlar bu arada. Scarlet'imiz var full. 7 seviye. Bir tane AUG'umuz var. Bu çok nadir güzel bir M16A4. UMP'miz 4 seviye. Tavamız var. Şöyle gösteriyorum 4 level olanları, değerli olanları gösteriyorum size arkadaşlar. AK'miz gerçekten ya oyuna gelmiş en iyi silahlardan birisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Her neyse devam ediyorum. <clears throat> M4'ümüz basılmamış. Bir tane M4'ümüz var. Yani basılmamış olan. S12K'mız full. SLR'ımız var. M24'ümüz var. Uzi bugün bu arkadaşlar bugün video çekmeye başladı. Yani şimdi nasip oldu. İşten yeni geldim tabii ki de anca çekebildim. Sabah böyle bir açılış yaptım arkadaşlar. Normalde ücretsizden veren. Şöyle bir açılış yaptım. Tek onlu da direkt bir parçacık verdi. Benim de bir şey 3 tane on, yani bir parçacık verdi. Çok mutlu oldum. Dedim hemen Uzi'yi alayım. Gelmişken çok da iyi bir silah. Seviyorum çünkü. Bu arada hastayım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Hem sesim biraz kötü olabilir. Bir iki de bir de burnumu çekebilirim. Kusura bakmayın. Her neyse devam edelim. M16A4'ümüz var. Hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Silahlarımız bu şekilde. Kıyafet olarak şöyle göstereyim. Bir tane X suite'imiz var. 4 yıldız. Her şey full arkadaşlar bunda. Şöyle <clears throat> yani her şey full'dan kastım. Silahla vurduğumuzda vurma efekt, yani vurma şeyimiz, öldürme mesajımız geliyor. Arkadaşlar bu arada ben buna da tek attım. Neyse. Devam edelim. Eski bir hesap olduğu için çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben de bu hesabı kendimde gördüm. Çok hoşuma gitti ve dikenli kaskımız var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. En güzel kaskımız burada. Eski sezon hesabı biraz şöyle göstereyim size hızlı hızlı. Çantalı olarak kelebek çantamız da var. Şöyle göstereyim. Her neyse başka ne gösterebilirim size? Arabalarımızı gösterebiliriz. Sedan olarak bir maalesef güzel bir aracım yok. Şu anlık güzel olarak Bugatti'miz var. Hatırlarsınız bilmiyorum. Bu kardeşimle bir Bugatti videosu atmıştık. Son videomuz hatta bu araba üzerindeydi ve o da kırmızıydı ve bu arabaydı. Her neyse. Devam edelim. Böyle hesap bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bu artık yeni hesaplarımız bunlardır. Kardeşimin hesabı da bu şekilde. Onun ID'sini de göstereyim size.
Hesabı güzel. Hazinelerden bir bakalım isterseniz. Çok kısa video olacaktı. Sizi tutuyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Bir saniye, özür dilerim. Hazinelerin yerini arıyorum şu an, bulamadım. <laughs> Maruz yerim, ben bayağıdır oyun oynamıyorum. Yeni yeni başladık. Bir ay oldu. Kıyafet olarak da kardeşimin şöyle bu şekilde Firavun'u 3 seviye. Bir tane daha X suite'imiz var bu tarafta. Bulamadım şu an. Heh, Anukura. Onu da hatırlarsanız tekte çıkarmıştık kardeşimle birlikte. Vay be. <laughs> Gözümde canlandı koskoca mazi. Onda da bir tane kırmızı Rockstar Rock yıldızı başlığımız var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hesabı onun da biraz eski sezon hesabı. Güzel yani, idarelik. Yani video çekmek adına arkadaşlar güzel bir hesaplarımız olsun dedik. O yüzden böyle bir şey yaptık. Tekrardan size dönüp güzel videolarla birlikte karşınıza çıkmak istedik. İlk videomuz bu şekilde olacak bu şey içerisinde. Şimdi kardeşimin telefonundan 4 tane ücretsiz bir kuponumuz var. Onu açacağım, onu ekleyeceğim buraya. Son olarak söyleyecek gerçekten başka bir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyız, çok istekliyiz, çok arzuluyuz. Tekrardan sizleri görmek bizi çok mutlu ediyor. Muhammed, bir şey söylemek ister misin? Sizi özledik.
Özledik sizi.
Özledik sizi.
Bazı gecelerde düşer
Desteklerinizi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Çok inanıyoruz, çok istekliyiz. Çok teşekkür ederiz hepinize bu zamana kadar bize destek verdiğiniz için. Hala bakıyorum, bazı mesajlar geliyor tabii ki de. Hani görüyorum, hala takipten de çıkmamışsınız beni. Çok teşekkür ederim. Şimdi kardeşimin kuponlarıyla videomuza devam edelim. Arkadaşlar kapanışı yapmayı unutmuşuz kardeşimle birlikte. Onun hesabındaki açılımları, ücretsiz açılımları da yaptık. Bu arada ücretsiz açılımı yapmayı bilmeyenler kupon seçiminden 4 tane seçim yapıp da böyle ücretsiz bir açılım yapabilir. Belki şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da kardeşimin hesabındaki ufak tefek kıyafetleri göstereyim dedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı seneler. Esenlikler.
Ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.